Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türk-Katar müşterek filosunun kurulmasının ardından Yunan basını bu gelişmeye yoğun ilgi gösteriyor. Katar'da konuşlu savaş gemileri, ek askeri personel ve F on altı jetleri ile yapılan bu hamle, iki ülkenin savunma işbirliğinde önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Bu filonun kurulmasıyla, Türk ve Katar savaş uçaklarının birlikte operasyon yapabilmesi mümkün hale geliyor. Yunanistan, özellikle Katar'ın envanterinde bulunan Rafale savaş uçakları konusunda ciddi endişeler taşıyor. Katar, bu uçaklarla Anadolu Kartalı tatbikatlarına düzenli olarak katılıyor ve Türkiye'de otuz altı adet Rafale savaş uçağı konuşlandırma iznine sahip. Yunan basını, Katar'ın Türkiye'ye Rafale uçaklarının sırlarını verdiğini iddia ediyor ve bu uçakların olası bir savaş durumunda Yunan hedeflerine karşı kullanılabileceğinden korkuyor. Bu süreçte, Türkiye'nin Katar topraklarındaki askeri varlığını arttırması, bölgedeki güvenlik ve istikrar açısından büyük önem taşıyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in İran'a yönelik tehditleri göz önüne alındığında, Doha'da konuşlu Türk Silahlı Kuvvetleri unsurları, olası bir bölgesel çatışmada Katar'ın güvenliğini sağlamada kilit bir rol oynayacak.